Yarısı Bizden kampanyasında merak edilenler 20 soru 20 cevap başlığı altında açıklandı. Ayrıntıları alacağız. A Haber ekibinden Aslı Bilger Kutludağ ve konuğuna dönelim. Aslı Bilger, söz sizde.
Evet, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum kendi sosyal medya hesabından 20 soru 20 cevap şeklinde Yarısı Bizden kampanyasının detaylarını paylaştı. Biz de işte onları şimdi konuğumuzla beraber tek tek ekranlara getirmeye çalışacağız. Seyircilerimizin kafasında herhangi bir soru işareti kalmaması için. Öncelikle bu proje özellikle kentsel dönüşümle alakalı oluşturulacak yeni konutlar kaç adet, nasıl bir proje onu anlatarak başlayalım. Sonra adım adım ilerleyeceğiz. Konuğuma da arada sırada döneceğim. Hemen belirtelim, tabii ki bu kapsamda ilk yıl yerinde 200 bin konutun bir taraftan dönüştürülmesi ve rezervde de 100 bin konutun dönüştürülmesi ve 5 yıl içerisinde yaklaşık 1 milyon bağımsız bölümün dönüştürülmesi hedefleniyor. İşte özellikle ciddi bir rakam. Hemen konuğumu da sizlere tanıtmak istiyorum. Alper İşler bizlerle birlikte, emlak uzmanı. Öncelikle hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ben şöyle bir giriş yapayım dedim. Zannediyorum 1 milyon bağımsız bölüm 5 yıl içerisinde ciddi bir rakam gibi gözüküyor. Sizler neler söylemek istersiniz? Sonrasında devam edelim.
Öncelikle İstanbul'da bu kapsam ilk başladı. Yaklaşık 6 milyon İstanbul'da konut var. Bunların 1,5 milyonu riskli ve yerinde dönüşüm kapsamında ilk kez böyle bir kampanya açıklanıyor ve bu TOKİ eliyle yapılıyor. O yüzden bu kampanyayı çok önemsiyorum. İlk etapta 200 bin bir konut yapılacak. Bunların yani hem 2+1 hem de 3+1 şeklinde ilerlenecek. Buradaki her malik buna başvuru yapabilecek. TOKİ burada kendi eliyle, kendi yönetimi şeklinde kendi mal sahiplerinin kendi binalarını birebir dönüştürecek. Burada 2+1 olan konutlar 100 metrekare olacak. Buradaki maliyet metrekaresi 15.000 TL civarında, yaklaşık 1,5 milyona tekabül ediliyor. Buradaki 1,5 milyonluk tutarı da 750 bin TL'sini devlet karşılayacak. 750 bin TL'sini de yine malik karşılayacak. Eğer maliğin burada 750 bin TL'deki finansmanını toparlayamıyorsa burada yaklaşık %10'unu peşinat vererek geriye kalan tutarı 10 yıl vadeler içerisinde yine bankalara ödeyebiliyor olacak.
Ödeyebilecek. Burada lafınızı kesmek istiyorum. Sıra sıra geleceğiz çünkü kampanya sadece İstanbul'da mı olacak diye bir soru da var tabii ki. Ama İstanbul'da başlatılacak tabii ki deprem riski şu anda İstanbul'da yoğun olarak beklendiği için, Marmara bölgesinde bir deprem beklendiği için süreçte 7 bölgeye de yayılacak. Bu da önemli tabii, sadece kampanya İstanbul'la sınırlandırılmıyor. İşte bu da ayrı bir başlık diyelim. Bunun devamını alayım arkadaşlarımdan. Oradan da isterseniz devam edelim.
Başvuruda ücret ödenecek mi? Başvuruda herhangi bir ücret ödenmeyecek. Bu da güzel bir tabii ki gelişme. Bir taraftan da tarihler ne zaman? 26 Nisan 29 Mayıs tarihleri arasında yapılacak. Diğer barkoyu da rica edebilirsem. Tabii fazla başvuru olması durumunda ne yapılacak? Fazla başvuru olması durumunda dönüştürülecek yapılar kurayla belirlenecek ve kura sonucunda seçilemeyen başvurular bir sonraki etap için öncelikli olacak şekilde sıralandırılacak. Tabii ki çok yoğun bir başvuruda yapılması bekleniyor. Bunun için de kura formülü düşünülmüş. Bir taraftan da bir binadan birden fazla başvuru yapılabilecek mi? Bir binada tapusu olan her mülkiyet sahibi başvuru yapabilir. Bu az önce galiba sizin bahsettiğinizdi değil mi?
Evet, evet. Evet, burada bina yönetimleri bu konuda kapsam dışı. Yani bir başvuru yapılabiliyorsa maliklerden birinin en az başvuru yapması gerekiyor. Burada başvuru yaptıktan sonra
Bir toplu herhalde başvuru aranmıyor değil mi? Toplu bir imza aranmıyor.
yok herhangi bir, evet.
Herhangi bir malik başvuruda bulunabilir.
Herhangi bir malik başvuru yapıyor. Bu TOKİ yetkilileri gelip binayı inceliyor. Bir rapor hazırlanıyor. Bu rapor kapsamında eğer 3'teki çoğunluk sağlanırsa bu kapsam devam ediyor.
Öyle işliyor. Peki efendim. Binanın dönüşümü için tüm konut sahiplerinin onayı gerekiyor mu? Aslında sizin cevapladığınız soru.
Evet.
O yüzden buraya geçiyorum. 2-3 çoğunluk kararına katılmayan vatandaşların hisseleri ne olur? Bunu o zaman, bu aslında soruyu size sormuş olayım.
Bu çok önemli.
Aynen.
Bu çok önemli. Aslında bu bizim kentsel dönüşüm yasamızda da olan bir durum. Buradaki 3'te 2 çoğunluk aranıyor. Burada eğer 3'te 2 çoğunluk tamamlanıp geri kalan 3'te 1'i bu dönüşüme hayır diyorsa buradaki 3'te 1'lik kısmı ilk etapta maliklere açık arttırma usulü olarak satışa çıkarılıyor.
Hı hı.
Sonrasında devlet buna bir şekilde satın almaya da ihraç bedeli üzerinden değerlendirmeler yapılıyor. O yüzden 3'te 2 çoğunluk burada önemli. Ama burada zaten finansmanın o kadar faydalı ki bence 3'te 2 çoğunluğa kimse kalmadan %100'ünü katılımıyla da bence bu kentsel dönüşüm tamamlanacaktır.
Herkes kabul edecektir zaten. Peki efendim. Bir sonraki barkoyu da rica edeyim. Hızlı hızlı anlatalım. Birden fazla parselde birden fazla dairesi olan başvuru yapabilir mi? Zaten kolay bir cevap var.
Evet.
Yapabilir. Hisseli tapusu olan başvuru yapabilir mi? Yapabilir. İsterseniz diğerini de alalım. Konutlar nasıl inşa edilecek? Kampanya dahilindeki konutlar TOKİ tarafından yapılacak. Alper Bey de zaten bunu vurguladı. Yapımdan önce zemin etüdü yapılacak mı? Evet, yapılacak.
Evet.
Sizin dediğinizin aynısı.
Az evvel bahsettim.
Diğerini de alalım size zahmet. Başvuruda gelir şartı olacak mı? Bunda bir şart yok. Yani bu TOKİ tabii, TOKİ'nin bir evine başvurulmadığı için, kendi evinizi yeniletmeye çalıştığınız için evet, sosyal konut gibi değil.
Herhangi bir şart yok. Evet, evet. Sosyal konut gibi değil. Herkes kendi yerinde, kendi mülkiyetini dönüştürdüğü için böyle bir evet gelir şartı aranmıyor.
Aynen, bir başvuru olmuyor, gelir şartı aranmıyor. Bina ne kadar süre içerisinde tamamlanacak? Bina boşaltıldıktan en geç 2 yıl sonra evler teslim edilecek.
Ve diğer barkomuz da geldi. Daha önde riskli yapı olduğu gerekçesiyle yıkılan binalar kampanyaya dahil midir diye bir soru var. Evet, riskli konutu yıkılanlar da bu kampanyadan yararlanabilir. Yani anladığım kadarıyla daha önce başvurmuşlar değil mi efendim?
Evet, şu an kentsel dönüşüm kapsamına alınmış, binası yıkılmış fakat kentsel dönüşüm yasasından faydalanarak işlemini yürütenler aslında bu kampanyaya dahil olabileceklerini aslında burada belirtmişler.
Hı hı. Evet, bu da onlar için gerçekten güzel bir haber diyelim.
Evet.
Efendim süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Değerli görüşlerinizi bizlerle paylaştığınız için. Alper İşler, gayrimenkul uzmanı bizlerle birlikteydi ve özellikle tabii başka maddeler de var ama yayın süremizin sonuna geldik. Çok detaylı bir şekilde bu maddeleri görmek isteyen seyircilerimiz varsa yine Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği'nin hem sitesinden hem Bakan Kurum'un paylaşımından bunları tek tek yeniden bakabilirler. İşte yarısı bizden kampanyası ile ilgili burada detayları sizler için anlatmaya çalıştık diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.